Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Adım Alaaddin Taşkurt. elli üç doğumlu, Malatya doğumluyum. İstanbul'da Bağcılar'da oturuyorum.
Efendim ne rahatsızlığınız vardı?
Rahatsızlığım benden çoktan beri uyku düzensizliği, sinir, e, tansiyon, kabızlık, e, küçük suda, e, küçük su idrarında zayıf dışarı çıkma, bunlar vardı.
Peki efendim bu rahatsızlıklar sizi nasıl etkiliyordu?
Vallahi üzerimde devamlı bir ağırlık vardı. Her gün sopa yemiş gibiydim. E, yataktan kalkmak istemiyordum. Çabuk yoruluyordum. Sin devamlı sinirleniyordum. En ufak bir şeye kızıyordum. Her şeyin kendi istediğim gibi olmasını istiyordum haliyle sinirden dolayı. Ama
Tansiyon nasıl etkiliyordu sizi?
tansiyon, oynak tansiyon, hipertansiyon benimki. on dört, on beş, sinirlendiğim zaman on altı, on yediye kadar çıkıyordu. sekiz yıldır ben tansiyon hastasıyım. İlaç kullanıyorum. Kullanmadığım zaman e, kafam kazan gibi oluyordu yani.
Peki tıbbi tedavi gördünüz mü?
İşte sekiz yıldır kullanıyorum. E, günlük normal saatinde ilaç, tansiyon ilaçlarımı alıyorum. Sinir ilaçlarımı yirmi senedir fa- fazla kullanıyorum. Depresyon ilaçlarımı.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
beş aydır kullanıyorum.
beş aydır hangi ürünleri kullanıyorsunuz?
Bir devaset kullandım. Her bedene lazım kullandım. Tansiyonu zaten Panax kullanıyorum şu anda tek. Sinir destek seti kullanıyorum. Bir, bir deva.
Peki bitkisel ürünlerden sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Vallahi şimdi bağırsaklarım çalışmaya başladı. Günlük dışarı çıkıyorum. Ee, uykum düzene girdi. Sinirlilik halim kalmadı. İki aydır zaten kullanmıyorum. Tansiyonum da şimdi yarım atıyorum hapımı. Önceden tam atıyordum. Şimdi yarım atıyorum. Şu anda Allah'a şükür çok iyiyim.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Vallahi her şeyden önce böyle insanları Allah başımızdan eksik etmesin. Kendini vatandaşlara adamış bir insan. Takip ettiğim kadarıyla çok vicdanlı, çok merhametli, çok iyiliksever bir adam. Allah razı olsun diyorum. Herkes de buraya gelmeye tavsiye ediyorum.